Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün öğretici videolarımızda Volkath var arkadaşlar. Biliyorsunuz deli dehşet Volkath, adamı manyak eder, zımbalar. Efsane bir hero. Bugün size Volkath'tan bahsedeceğim şimdi. Volkath'ımızın bir pasifi var. Pasifinin adı da Felaket Efendisi. Şimdi bunun pasifi, Volkath hedefe 4 kez saldırarak fiziksel hasar veriyor. Ve hedef bir düşman kahramansa 3 saniyeliğine maksimum canın %15'i kadar bir kalkan kazanıyor arkadaşlar. 3, 4. Gördüğünüz gibi dördüncü kez saldırıda bir kalkan kazandık. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pasifimiz bu. Dördüncü vuruştan sonra kalkan. Ve şimdi birinci skillimize geldik. Yani şu gördüğünüz. Bunun adı da Death Sweep. Yani ölüm süpürgesi anlamına geliyor diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Volkath yanındaki düşmanlara, şu gördüğünüz çember içerisindeki düşmanlara fiziksel hasar vererek %90 yavaşlatır. Ama bir saniye sonra da azalıyor etkisi. Ve 0.75 saniyeliğine de işaretlenen hedefleri sersemletir. Şu gördüğünüz gibi işaret. İşaretlenen hedefi sersemletiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim abi ikinci skillimize, yani şu infazımıza. Şimdi bu infazda hedef doğru yöne doğru bir mermi ateşliyoruz. Şu gördüğünüz gibi şöyle açalım. Şunu arkadaşlar mermiyi gönderiyoruz. Bu geçici olarak karşıdaki hero'yu yavaşlatıyor ve hedefine fiziksel hasar veriyor. Ama o kadar bildiğiniz gibi yüksek bir fiziksel hasar değil. Hedefin üzerinde 3 saniyeliğine bir işaret bırakıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. 1, 2, 3. Tam 3 saniyeliğine bir işaret bırakıyor ve bu hedef için görüş alıyor. Yani bunu attığımızda T'in 3 saniyeliğine boyunca mesela nereye gittiğini görebiliyoruz. Öyle bir şey. Ve ondan sonra bunun dışında da yeteneğin de ikinci aşaması da hedef isabet aldığı zaman da böyle ona doğru yapışıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar en güzeli, atını seven kovboy. <laughs> Derin uyanış olan ultisine. Arkadaşlar Volkath'ın ultisinde ileriye doğru Volkath hücum ediyor. Gördüğünüz gibi şurada yönünüzü vererek yolunuza devam ediyorsunuz. Ama bu süre boyunca normal saldırıları alan hasarı veriyor ve kendi canını yeniliyor. Öyle bir avantajı var. Yani şöyle bildiğiniz gibi hem canını yeniliyor bir yandan.
Ve de alan hasarını veriyor. Ve Volkath bu yeteneğini yeniden kullandığında yakındaki düşmanları geri püskürtüyor arkadaşlar. Yani şurada bu yeteneğini kullandınız, indiniz, geriye püskürtüyorsunuz abi. Böyle. Bunu kendi yerine kadar itekleriz. Onlara da hasar veriyorsunuz. Ayrıca da canınızın sıfıra düşmesini önlüyor arkadaşlar. Yani şöyle. Durun bir dakika, dokunulmazlığı kaldırayım, size göstereyim şöyle. Bakın hop. İndim, görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4. Toplamda kuleden bir 3 tane atış yiyebilme ihtimaliniz var. Bir daha deneyelim. 1, 2, 3. 4 de ölüyoruz arkadaşlar. Ona göre şimdi bir standart maç atıp da bunu size göstereyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu maçta Volkath'ı solo olarak tercih ettim. Çünkü Volkath solo daha güzel, benim yani daha çok hoşuma gidiyor. Sanki daha fazla vuruyormuş gibi bir hissiyatı var. O yüzden solo tercih ettim. İnfazımızı açıyoruz ilk önce. Ormanımıza yardım ediyoruz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Karşı tarafta Florentina var. Florentino. Arkadaşlar ölmek üzereyken bir minyona falan attığınızda bu ikinci skilliniz tekrardan kendine geliyor. 3, 4. Hadi. Gel bir tane daha vurayım da kalkanı göstereyim gel.
First blood.
<laughs> Hello. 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 Bakın minyonu görüyorsunuz. Çat bitti. Çat. Tekrardan aktif oluyor. Filo burada mısın? Filo. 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 What's going on? How are you today? Filo. Gel de seni bir deşeyim emmoğlu. Gel, hak ettim bunu, gel.
Gel buraya. Atını seven kovboyum ben. Fazla hiç riske gerek yok arkadaşlar. Sağdan soldan biri biri çıkar şimdi. Aman efendim. Bu arada Volkath'ın böyle seriyken, yani böyle atın üstünde değilken falan çok bazen yani kolay öldüğü zaman oluyor. Tamam, bunu görmedik. Ah şimdi atım olacaktı var ya. Ah şimdi atım olacaktı var ya. Abi ölüme gidiyorum şu an. Şu an ölüme gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ölüme gidiyorum. Şu an ölüme gittim. Bu maçı yeneceğimi bildiğim için o yüzden fazla kasmıyorum. Zaten %90 yeniyorum. Yani tabii kafaya takarsam yeniyorum. Genellikle standart maçları böyle bir troll havasında oynadığım için ya da böyle hero deneme amacında oynadığım için. Gel Filo gel. Gel Filo. Seversin gel. Gel seversin. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Niye gelmiyorsun? Valhein. Valhein. Arkadaşlar Valhein çıldırmış. Valhein çıldırdım ben diyor ya. Neredesiniz abi diyor sabahtan beri. Arkadaşlar 4. dakika olmadan kule hasar azalıyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun lan? Gel bakalım. Oo sert. Bu filo adamı kemirir abi. Abi of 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 of. Of çok sertsin. Filo ne yapıyorsun? Filo. Filo filo. Çok korkuttun beni. Gelsene buraya. Gel, gel oraya. Köftor. Gel tek elle oynuyorum gel. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ona. Bak bu kadar, bu kadar da ayıp abi. Abi bu kadar da ayıp yani. Bak. Gördünüz arkadaşlar. Bu ayıp değil de ne? Bu aşk değil de ne be? Bu aşk, bu aşk değil de ne? <laughs> Arkadaşlar bugün keyifliyim. Neden bilmiyorum. Bugün güzel uyandım. Gayfem içtim, kayvaltımı yaptım. Atıma binip vuracağım kırbaçı, vuracağım kırbaçı bugün. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk skin bak Volkath yakındaki hedeflere hasar verir ve vurduğu tüm işaretli hedefleri sersemletir. Gördünüz mü? Minyon nasıl sersemledi? Kafası güzel.
Bence alkol almış. Tehlikeli. Şimdi atıma bineceğim. Geleceğim midden 2 kill toplayacağım. Çıkacağım abi. Hiç sevmediğim şey ama. Neyse hadi. Yapayım bari bu seferlik. Hadi yapayım bu seferlik hadi. Oho bro. Oğlum. Bu troll değil de ne be. Beyler size sözüm olsun. Bu maçı kazanayım ya. Tamam mı?
Lan Volkan kör müsün lan? Amına gözünde koli bandı mı var? He?
<laughs> Kime sövüyor bu? Gözünde koli bandı mı var?
Ez çiye bavê gora kelletennim.
O nasıl bir küfürdür ya?
Ananın gözlerini o.
<laughs> Arkadaşlar sizi kapattık. Rahat olun. Sıkıntı yok. <clears throat> Lan. Ulan. Lan 2 saniye önce vursan ya. Puh. Gözünde koli bandı mı var lan? Arkadaşlar Volkath kullanırken ata bindiğinizde, kovboyculuk yaparken atı ne zaman bırakacağınızı iyi bilin abi. Canınız az kalarken bıraktığınızda daha iyi, daha avantajlı, daha fazla vurursunuz yani. <clears throat> Şimdi onu uygulamalı olarak bir yapalım bakalım. Şöyle düzgünce bir oynayalım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi minyonun canı yoktu. Ama ikinci skill açılmadı. Filo bırak artık şu kuleyi kardeş. Alayım da aklım burada kalmasın ya. Vallahi bırak abi ya. Aman tanrım. Öleceğim galiba. Aman tanrım. Gel lan hadi. Gel lan. Arkadaşlar I am fit. Ben bırakıyorum abi. Vallahi Mikaç validene bir sesleneceğim. Arkadaşlar ben şunları şimdi susturayım. Çok fena küfürler görebiliriz. Bu videoyu yaşı küçük arkadaşlarımız da izliyor. Kitlemize bakıyoruz. Kitlemiz genellikle 24-35 arasında gösteriyor. En çok kitleye sahip. Ama 15-18'lerde de var kitlemiz. Genç kardeşlerimizin bu şeylere şahit olmasını istemem. Hiç gerek yok. O kadar öldüğüm halde filoyla neredeyse birebir kasmışım. Volkat'la abi nişancıya falan oynayacaksınız. Yani benim oynadığıma bakmayın.
Kırmızıyı alıp basayım şimdi. Öldürdünüz bunu, tamam. Benim gelmeme gerek yok. Bakalım Batman birazcık fena. Batman'e bir deneyelim mi Batman'e? Batman. Batman. Ne yapıyorsun oğlum? Tam tersine kaçman lazım lan. Deli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atıma binince böyle de basıyorum gaza. Attan ineceğiniz zamanı bileceksiniz abi. Bunu bilir, bunu söylerim. Skorlara bakmayın arkadaşlar. Sadece oyun kazanmaya odaklanın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece oyun kazanmaya odaklanın. Gerisi kolay. Benimle aynı rütbede olan arkadaşlar da var. Yani usta liginde takılan arkadaşlar. Şimdi bazıları diyor ki seni mi izleyeceğiz? İşte sana mı itimat edeceğiz falan. Ya öyle bir durum yok. Benim zaten bu şeyleri anlatmamın sebebi yani bunu bilmeyen arkadaşlar için, yeni giren arkadaşlar için ya da bu hero'yu bilmeyenler için. Tabii ki de yani ben kimseden kendimi üstün görmüyorum ya da herhangi böyle bir durum yok. Bazı arkadaşlar normal oyun sırasında bunu lanse ediyorlar bana. Öyle olduğunu düşündürüyorlar yani. Düşünüyorlar. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın ben kinci bir insan değilim. Ben pis konuşan bir insan değilim. Ben yani karşımda yanımda trollesem bile hani küfür etmediğin sürece sana hıyar derim en fazla. Başka bir şey demem. Ama bazıları öyle bir abartıyor ki.
Florentino, HP is low.
Florentin ölmek üzere mi? Aman tanrım. İşte şimdi geliyorum. Bak ben bu attan inerim. Oraya gelirim. Sizi de keserim abi. Ne yapıyorsun lan? Yalnız tek kalmış. Bu arada ultinin süresi kısalmış arkadaşlar. Bekleme süresi 26 saniye. Bir üst seviyelerde de yani full olduğunuzda da 24 saniye kadar düşüyor. Buna da bilginiz olsun. Çok zevkli, çok güzel. Bin abi atına koştur. Ama nişancı ağlarsan senin karına. Ya, tamam, nişancı düşmanı bir hero. Bu Batman'in bana oynaması lazım ya. Ben olsam şimdiye kadar dalmıştım. Lan derdim sen misin lan beni öldüren? Şılap şılap. Birazcık da oyunu uzatmak istiyorum. Kendiniz şöyle bir bakın diye. Hani ilginç bir anlar çıkar mı çıkar. Görünmezlik gitti diyor. Kardeşim görünmezlik gitti eğer bilmiyorsan hemen benim Batman videomu açıp oradan izleyebilirsin. <laughs> Biro, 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 tut. Tut oğlum. Gel bakayım. Bili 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 bili. Oo. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Hayırdır?
Oo. Bu çok sertti Viro. Takım harika. Gürbatur sol kulvardan kaptırıyor. Aman tanrım. Gürbatur. Gürbatur gördüğünüz gibi dağıttı arkadaşlar. Şu an büyük ihtimal chat'e Avel Mavel yazıyor. Küfür ediyordur büyük ihtimal. Mallar, aptallar diye. Biliyorsunuz böyle toksik insanlar da var. Karşı takımı böyle gıcık etmek için. Ya bazen arada bizim de yaptığımız şeyler oluyor. İşte gülüyoruz falan. Hani maksat karşı takımı düşürmek. Karşı takım sinir oluyor falan. Tek başına dalmaya kalkıyor. Ya bunlar yapılacak şeyler. Şöyle bir ultiye binelim bakalım bu ultimiz kaç saniyede gelecek. Duş. Gördüğünüz gibi 25 saniye abi. Siz buna 24 deyin. En güzeli o. Flo, flo. Oo, bu aşk değil de ne be. Aldın onu. Aldın onu dostum. Aldın onu. Aldın onu. Oğlum size ne yapıyorsunuz ya? Kafanız mı güzel? Anlamadım ki. Oho beyler, adam sert. Adam sert. <clears throat> Çok sertsin Viro. Üf üf üf, zile bak zile. Yok mu arttıran? Abo o neydi lan? Kule altı oynayın. Batman bari kendi chatine yaz abi. Herkese yazma ya. Senin o akıl dolusu düşüncelerini görmeyelim. Yoksa maazallah kaybedersin falan. <clears throat> Gördüğünüz gibi karşı takımda skorlar fena değil. Bizim takımda da skorlar fena değil diyecektim. Ta ki Meigi'mizi görene kadar. Kör oldum. Aman tanrım. Gel gel gel, yaklaş yaklaş yaklaş. Bekleyin bekleyin. Gel gel gel. Gel oğlum gel, korkma korkma. Vur lan elini. Vur lan. Vur lan. Vur. Gel lan, seni alacağım lan. Gel lan. Oğlum sana ne oluyor, ne oluyor? Hayır sana ne oluyor? Ben onu anlamadım. Ne oluyor yani size? Bu aşk değil de ne be? Kim ayakta kaldı ya bu arada? Ona bir kule altı haddini bildirelim mi? Ne diyorsunuz? Sen al bari kardeş onu ya. Sen al yani. Hak et. Duş. Duş. Duş.
Yavaş oğlum yavaş, sakin ol. Hemen kaçıyorum. Niye? Çünkü atımı kaybettim arkadaşlar. Kardeş sabah akşam içiyorum. Kırmızı tuborg içip ata bineceğim. Atım hazır. Viro. Viro ne yapıyorsun Viro? Yapma oğlum öyle şeyler lan. Lan korktum oğlum, yapma. Kardeş ben kaçabilir miyim izninle? Başını yesin lan kardeş. Bana kalkan verdiniz şimdi var ya bittiniz oğlum. Hazır mısınız? Şu an ekran başında bizi izleyen arkadaşlarımız hazır olduysa lütfen ellerini şıklatsın. Çünkü şimdi bomba geliyor. Hunter'ımızı aldık. Hunter'a çıkıyoruz şimdi. Gelin oğlum. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Saldır abi. Gürbatur. Gürbatur geliyor sol köşeden. Gürbatur. Gürbatur. Ne olduğunu anlamıyorlar. Ne olduğunu anlamıyorlar. <laughs> Gel gel sen de gel sen de. Abo Batman. Batman geliyor. Ah tuttursaydım var ya güzel olur. Neyse. Yine de ölür. Lan hayır. Hı, çok güzelsin lan. Sen var ya adamın dibisin. Adamın dibi. Arkadaşlar Volkath böyle bir hero işte. Saçma sapan hareketleri var. Ne olduğu belirsiz. İlk başta başka bir şey, sonda başka bir şey. Siz bu Volkath'ı değerlendirin abi. Bakın bu Volkath iş yapar. Şöyle de bir bakalım abicim takımımıza. Çok güzel. Verdiğimiz hasarlara bakalım. Aldığımız hasarlar süper abi. İşimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.